Rüzgar enerjisi, 9,6 milyon haneye ışık oldu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği tarafından dijital ortamda düzenlenen 9. Türkiye Rüzgar Enerjisi Kongresi'ne video konferans yöntemiyle katıldı. Bakan Dönmez burada yaptığı konuşmada, Türkiye'de rüzgar enerjisi kurulu gücünün Ekim sonu itibarıyla 8330 megawata ulaştığını belirterek, Ekim sonu itibarıyla toplam kurulu gücümüzün %9'u ve yenilenebilir enerji kurulu gücümüzün %17,5'i rüzgar enerjisinden oluştu. Bu santrallerle 9,6 milyon hanenin elektrik tüketimini sağlayabilme imkanına kavuştuk, dedi. Doğal gaz ithalatı Eylül'de %22,5 arttı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun Eylül ayına ilişkin, doğal gaz piyasası sektör raporuna göre, Türkiye'nin doğal gaz ithalatı Eylül'de geçen yılın aynı ayına göre %22,5 artarak 3 milyar 723 milyon metreküpe çıktı. Bu dönemde en fazla doğal gaz ithalatı 1 milyar 855 milyon metreküple Rusya'dan yapıldı. Rusya'yı 753 milyon metreküple Azerbaycan ve 514 milyon metreküple İran izlerken söz konusu dönemde Türkiye'de doğal gaz tüketimi de %24,5 arttı ve 3 milyar 285 milyon metreküp oldu. Elektrik santrallerinde doğal gaz tüketimi %73,1 artışla 1 milyar 426 milyon metreküpe çıktı, konutlardaki tüketim de %2,5 azalarak 244 milyon metreküpe düştü. Türkiye'den geçen boru hatlarıyla Ekim ayında taşınan petrol miktarı azaldı. Türkiye üzerinden geçen 4 boru hattıyla taşınan ham petrol miktarı Ekim ayında geçen yılın aynı ayına göre %11,5 düşüşle 36 milyon 22 bin varil olurken, 2019 yılının aynı ayında söz konusu hatlardan 40 milyon 692 varil petrol taşınmıştı. BOTAŞ tarafından açıklanan verilere göre, Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı ile 15 milyon 823 bin varil, Irak-Türkiye boru hattı ile 15 milyon 566 bin varil, Ceyhan-Kırıkkale boru hattı ile 2 milyon 346 bin varil ve Batman Dörtyol boru hattı ile 2 milyon 287 bin varil ham petrol taşıması yapıldı. Eylül'de en fazla üretim ve teslimat linyitte gerçekleşti. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından yapılan açıklamaya göre, linyit satılabilir üretimi Eylül ayında bir önceki aya göre %11,6 artarak 6 milyon 295 bin 782 ton olarak gerçekleşirken, taş kömürü üretimi 109.327 ton, taş kömürü koku satılabilir üretimi ise 357.917 ton oldu. Üretimin teslimatları karşılama oranı Ocak-Eylül döneminde %104,6 ile en yüksek linyitte olurken, katı yakıtların teslimat yerlerine göre dağılımı incelendiğinde Eylül ayında, linyit teslimatının %74,4'ü termik santrallere ve %18,3'ü demir çelik haricindeki sanayiye yapıldı.